16 basketle Ümit Karan kazandı. Ve bu oyunun galibi Ümit Karan.
Yani yavaş at dedim sana.
Bir futbolcudan, yeşil sahaların kralından basket şov izledik. Fakat az önceki smacı maalesef kaçırdığımız için bir kez daha rica edeceğiz. Asisti ben yapayım müsaade ederseniz Ümit Karan.
Ver kaç ama.
Ver kaç.
Hoppa! Yalnız bir şey söyleyeceğim. Aynı hareketi Burak'ın yapmasını istiyorum abi.
Efendim?
Aynı smacın Burak geç. Burak geç abi.
Seni mi kıracağız? Asisti de sen yap.
Geç Burak.
Geç Burak.
Burak geç.
Geç Burak.
Oradan şey bir top ver.
Magic Johnson'dan sonra parkelerin görüp görebileceği en muhteşem asist kralı olan Bülent Serttaş'ın muhteşem asistini göreceksiniz.
Evet. Al. Şuna mı? Sen at bana, geç oraya. Abi!
Bu mu yani?
Çok yakın oldu ya. Çok yakın oldu ya.
Bu mu?
Geç.
Bu mu yani?
Geç ya.
Ya benim ortağım, benim partnerim burada.
Bu mudur yani? Bu mudur yani?
Yüksel at, yüksel.
Yapacağınız bu mudur?
Oo! Aa!